İşletmeciliğini Davut Hanoğlu'nun yaptığı Cızz Bızz kırmızı et, beyaz et, hamburger, sandviç, Adana ve Urfa kebap, ocakbaşı çeşitleriyle Anafartalar Mahallesi Marmara Caddesi numara on beşte hizmete girdi. Açılışa Ödemiş Belediye Başkan Yardımcısı Özay Kaptan, AK Parti Ödemiş İlçe Başkanı Muhammed Şen'in yanı sıra Davut Hanoğlu'nun ailesi ve sevenleri katıldılar.
Yapmasını nasip ve müyesser eyle.
Açılış öncesi yapılan dua sonrası açılış konuşmasını Ödemiş Belediye Başkan Yardımcısı Özay Kaptan yaptı.
Bu kardeşimize başarılı işler nasip.
Bundan sonra bu pandemi süreci biter. Ee, zaten devletimizde işte aşıydı, maskeydi, mesafeydi, hijyendi. Biz de bütün bu kurallara uyarız ve bütün bizim ülkemizde olduğu gibi, e, dünyada olduğu gibi bunlar bir an önce biter. Hayat normalleşir. Esnaflarımız tekrar eski güzel, mutlu günlerine döner. Ve biz de e, hayırlı işler, bol nasipler diliyorum. Hocamızın hayır duasından sonra zaten çok fazla söyle bir şey yok. Ben de şunu söylüyorum. Ben de bir esnaf kökenli biri olarak bu açılan mekanımızın Ödemişimize bir alternatif, Ödemiş'in uğrayacağı, karnını doyurabileceği, alternatif lezzetler sunabileceği bir yer olmasını diliyorum. İnşallah onlar da maske, mesafe, hijyen kurallarına uyarak bu iş yerimizde hayırlara vesile olur diyorum. Hayırlı işler diyorum, bol kazançlar diyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
İnneke entet tevvabur rahim. Vahdina vafiqna ilel hakki ve ila tariqil müstakim.
Hayırlı gel, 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 gel.
Davut yanaş.
Evet.
Evet.
Hayırlı işler, bol kazançlar. İnşallah her şey güzel olur. Hayırlı işler olur. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ben
Ee, ızgara bölümümüz burası başkanım.
evet. Eti çok severim. <laughs> Ben vejetaryenim, onu söyleyeyim ya.
Her zaman bekleriz. <laughs> Ee, arka tarafta şöyle şeyimiz de var, ocakbaşı yerimiz de var.
Tamam, bak arıyorum bakalım. Başkanım buyurun.
Sevgili dinleyiciler, bugün açılışını, açılışını yaptığımız Cızbız'dayız. Cızbız'ın e, işletmecisi Sayın Davut Hanoğlu ile birlikteyiz. E, şimdi kendisinden e, bu güzel mekanın neler bizlere sunduğunu dinleyeceğiz. Hayırlı olsun bu arada.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, Ödemişimize yeni bir alternatif getirmek için, e, özellikle bu ızgara seven, mangal yapmayı seven arkadaşlar için, e, halkımız için kırmızı et çeşitlerimiz, beyaz et çeşitlerimiz, hamburger çeşitlerimiz, sandviç çeşitlerimizle beraber e, böyle ocakbaşı konsepti uyguladık. Yani isteyenler kendileri de gelip istediği gibi pişirip etini, istediği gibi de tüketebilecek.
E, bekliyoruz.
Güzel bir mekan.
Güzel.
E, adresimiz e, Anafartalar Mahallesi.
Anafartalar Mahallesi, Marmara Caddesi, No on beş'te e, hizmetinizdeyiz.
Evet, hizmetimizdeyiz. Hizmetinde Ödemişlerin ve tabii ki çevrenin.
Evet.
E, şimdi isim de güzel, cızbız. Yani e, kendin pişir, o cızbız sesini e, duy gibi olmuş.
Yani duy. Yani
Çok güzel olmuş. Hayırlı olsun dileklerimizi tekrar sizlere ulaştırıyoruz. Bol kazançlar, e, hayırlı müşteriler, hayırlı kazançlar dileklerimizle.
çok teşekkür ederim.
E, hayırlı olsun diyoruz tekrar.
Ayağınıza sağlık tekrar. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.